Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Korkmaz'ın böyle bir ikili ocağı var. Serisi de şu. Maalesef alet çalışmıyormuş. Fişine takalım bakalım mal çalışıyor mu diye. Maalesef ben denedim. Çalışmıyor. Sigortası mı attı, kablo mu koptu? Düğmeleri en büyük şeyine maksimumu aldım. Maalesef çalışmıyor. Bazen buralarda kopukluk olabilir. Şöyle kopukluğu bakarak ışığı yanıyor mu yanmıyor mu diye şöyle sallayarak kontrol edebilirsiniz. Oradan da bir tepki yok. Altını bir sökelim bakalım sorun neymiş. Şimdi kablonun gövdeye giriş kısmında şöyle bir küçük bir buat gibi bir yer var. Ölçü aletiyle şeyimizi ölçeceğiz. Kablomuzu ölçeceğiz. Ölçü aletini ses pozisyonuna getirdim ve cihazımı test ediyorum. Hem sesli hem görsel olarak tepki veriyor. Fişin bir ucuna cihazın bir kablosunu, diğer ucuna da kahverengi kabloya değdirdim. Olmadı. Şöyle batırma yöntemiyle deniyorum. Evet, bakın. Evet, ses verdi. Hemen ikincisini test ediyorum. İkinci kabloyu. Evet. Kablo sağlam. Şimdi kabloyu da bir geçelim. İçinin rezistansına bir bakalım arkadaşlar. İçinin rezistansı da yine ses pozisyonunda şu iki tane giriş kablosunu cihaza şöyle tuttuğumuz zaman evet, o da değer veriyor. Bakın diğer öbürüne tuttuğum zaman diğer öbürü de değer veriyor. Her ikisi de çalışıyor dostlar. Şimdi arkadaşlar bakın şurada şu kablonun üzerinde şöyle bir parça var. İsmini bilmiyorum. İsmini öğrenince size söyleyeceğim eğer unutmazsam. Şu parça arızalanmış. Bu parçaya şöyle bir atlama yaptım. Bypass yaptım. Bu parçanın yenisini alıp geleceğim. Görevi de herhalde yani çok görevini de bilmiyorum işin aslı ama bu elektrik geçirmiyor. Onu özellikle söyleyeyim size. Ben bunu bu şekilde bağladım. Şimdi fişini taktığımda bakın cihaz
Adam şöyle bana bakıyor.
evet çalışıyor. Isıttığını da
Adam dedi indirim ayrı. Bu ayrı dedi. Bu gönülde
tam bağlayamamışım. Şimdi bakın ısıtıyor da gördünüz mü? Hemen kızarmaya başladı. Dolayısıyla bu artık bu cihaz çalışmaya başladı. O parçayı düz bağlasak ne olur? Yani aslında düz de bağlanabilir ama muhtemelen bir emniyet için yapılmış. O cihazdan, o elektronik parçadan bulabilirsem alıp gelip takacağım. Bulamazsam düz bağlayı vereceğim dostlar. Şimdi bakın bunu çıkarmak için şurada bir şeyi var. Bağlantı noktası. Onu şöyle bastırdığım zaman Şöylece çıkıverecek. Aynı zamanda yönünü de karıştırmamam lazım. Bazı aletlerin yönü olur. Tam da bu şekilde olması lazım. Hatta şöyle yapayım.
Neden anlamıyorum.
Şöyle yapayım.
Böyle hiç olmuyor.
Şöyle ucunu eğeyim de.
Hayır, ben de uzun takım biraz gözüm ağrıtıyor. Bunda yok.
Yani bazı şeyler böyle elektronik parçalar ters takılmıyor, yönlü oluyor arkadaşlar.
Ama gözlükçü çıkar ya. Bir geçen ben valla ben böyle diyorlar.
Hadi şu malzemeden bir alıp gelelim. Şimdi bu malzemeleri bu tip aletlerin tamiratında satılan yerler olur genelde şeylerde, çarşılarda. Oralardan temin edebilirsiniz. Bunun ismi arkadaşlar termistör sigorta diye geçermiş. Yani üzerinde derecesi var. Üzerinde kaç derece gösteriyor mesela?
Ben de mi gelsin?
250 volt 10 amper dur.
Eğitimde 5 sene takılıp
Derecesini gösterecek. Ha, şurada C'nin orada. 240 dereceye geldiği zaman otomatikmen şebekeden gelen elektriği kesen bir çeşit sigortaymış. Dediğim gibi yine güvenlikle alakalı arkadaşlar.
Çıkmaya ihtiyaç
Dediğim gibi direnç sigorta diye de geçiyor. Termistör sigorta diye de geçiyor. Bir çeşit elektronik sigorta gibi bir zımbırtı arkadaşlar. Yönünün olmadığından bahsettiler bana. Ben yine de söktüğüm gibi takacağım. Bakın bir tarafı siyah, bir tarafı siyah, bir tarafı normal. Biz bu şekilde sökmüştük ve aynı söktüğüm gibi de yerine takmayı planlıyorum. Şimdi uzunluğunu aynı eskisi gibi planlayacağım. Kalınlık olarak birazcık farklı. Biri kalın biri ince ama olsun. Sorun değil. Şöyle ikisini de, evet, arka tarafında birazcık uzunluğu varmış. Onun dışında farkı yokmuş. Dediğim gibi böyle sökmüştüm ve böylece de yerine takacağım arkadaşlar. Bir tarafını takayım, diğer tarafını takarken size yakından nasıl taktığımı göstereceğim. Ha, bir de bunu takarken özellikle satan arkadaş dedi ki lehimle bunu oraya sabitleme. Lehimden çok çabuk şey görüp, zarar görüp bozulabiliyormuş. Ha, bir de ölçmesini göstereyim size. Ölçmesini göstereyim. Onu atlıyordum. Bakın yine cihazı ses pozisyonuna getirdiğimizde ve aleti şöyle birbirine değdirelim, test edelim. Hem sesli hem görsel olarak bize tepki veriyor. Bakın bunun her iki ucuna birden kabloyu değdirdiğimde tepki vermezken cihazın öbür yeni aldığım parçanın iki ucuna değdirdiğimde de bakın elektrik geçirdiği gözüküyor. Ters tutsam da bu aynı arkadaşlar. Dediğim gibi yönü olmadığını, iki türlü de takabileceğimi söylediler ama ben size orijinali gibi takmayı, söktüğüm gibi takmayı yine de tavsiye ediyorum. Çünkü söyleyenler öyle söyledi. Ben onların Yalancısıyım. Daha öncesinden ben bunu değiştirmemiştim. Bakın şöyle bir şeyi var. Geçme yeri var. Oraya geçiriyorum. Şöyle güzelce geçirdim arkadaşlar. Ve yan keskiyle güzelce, evet, sıkıştırıyorum. Bir de düzgün yapamamışım. Kontrol edeceğim diyecektim. Düzgün yapamamışım. Mutlaka kontrol edelim. Evet, yan keskinin ağzıyla iyice, evet, tam da hala sıkıştıramadım. Niye sıkışmadı bu? Sağlam. Öbür taraf iyi oldu da bu taraf hala tutmadı. Bir sıkılaştırayım. İyice sıkılaştırdım arkadaşlar. Bakın artık çıkmıyor. Üzerinin kılıfını geçirelim ve şuraya şöyle sıkıştırılmıştı bu. Onu da sıkıştırdık. Şimdi sayın cemaati Müslüman, aleti bir daha bir çalıştıralım. Evet. Fişini bir takalım. Bakın alet artık ısınmaya başladı dostlar. Tamamdır. Şimdi toparlayabiliriz. Alet ayarı düşükmüş. Sağ taraftaki de çalıştığını gördünüz dostlar. Arkadaşlar cihazımızı toparlayabiliriz. Öncelikle şu alt taraftaki elektrik bağlantısı dalgasını monta ederek işleme devam edelim dostlar. Şimdi arkadaşlar fişini taktım ve görüyorsun ışıkları yandı. Rezistans da artık çalışmaya başladı. Böylelikle cihazımızı da tamir etmiş olduk. Ben de bilmediğim termistör sigortayı sizle birlikte öğrendim. Biliyordum da ismini bilmiyordum ya da direnç sigorta ismini öğrenmiş olduk. Ölçülmesini hep birlikte öğrenmiş olduk ve böylelikle de arızamızı gidermiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı, eşinize, dostunuza tavsiye etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.